Selamlar arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizinle beraber Bilgi Sarmal yayınlarından çok güzel bir türev sorusu çözmeye çalışacağız. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşıp ondan sonra sorunun çözümüne geçmek istiyorum. Arkadaşlar, ilk olarak fonksiyonlarda teklik çiftlikten bahsedeceğim. Bize y eşittir fx fonksiyonunu verdiği zaman x gördüğünüz yere eksi x yazdığınızda eğer fonksiyon bu eksiği yutuyorsa arkadaşlar, yani f eksi x eşittir fx oluyorsa o zaman f fonksiyonu çift fonksiyondur. Yine x gördüğünüz yere eksi x yazdığınız zaman eğer fonksiyonunuz bu eksiği kusuyorsa diyelim, eksi fx şeklinde oluyorsa yani bu fonksiyonunuz tek fonksiyondur. Şimdi arkadaşlar türevden bir kazanım vereceğim. Türevden vereceğim kazanım ise çarpımın türevi. F çarpı g fonksiyonunun türevini aldığınız zaman birincinin türevi çarpı ikinci artı birinciyi aynen yazıp ikincinin türevini alıyorsunuz. Son olarak da arkadaşlar gerçel sayılarda türevlenebilen bir fonksiyon tek bir fonksiyonsa türevini aldığınız zaman çift fonksiyon elde edersiniz. Yani şöyle düşünün. Bir tane tek fonksiyon yazalım. Fx eşittir x küp artı x fonksiyonu nasıl bir fonksiyondur? Tek fonksiyondur. Bunun türevini aldığım zaman arkadaşlar 3'ü başa çarpım olarak attım. 3x kare artı x'in türevi de 1'e eşit. Bakın fonksiyon neye dönüştü? Çift fonksiyona dönüştü. Bu da bizim için önemli bir kazanım, bu soruda kullanacağız. Şimdi bu kuralları bilmem sorunun çözümü için yeterli olacak arkadaşlar. Hemen geçiyorum soruya. Gerçel sayılar kümesi üzerinde türevlenebilir bir f tek fonksiyon için f1 4'e eşitmiş. F'in türevinde 1 eksi 3 eşitlikleri veriliyor. Buna göre gx eşittir x kare çarpı fx fonksiyonu için g'nin türevinde eksi 1 değeri kaçtır diye sormuş. Öncelikle gx fonksiyonunun türevini alalım arkadaşlar. Birincinin türevi 2x çarpı ikinci artı. Birinciyi aynen yazıp ikincinin türevini aldık. X gördüğümüz yere eksi 1 yazınca arkadaşlar eksi 2 çarpı f eksi 1 artı eksi 1'in karesi 1 olacak, yazmaya gerek yok. F'in türevinde eksi 1 olmuş oldu. Şimdi f fonksiyonu nasıl bir fonksiyondu arkadaşlar? Tek bir fonksiyondu. O zaman f1 eşittir eksi f eksi 1 olacaktır. Yani f1 4'e eşitse arkadaşlar f eksi 1 de eksi 4'e eşit olacaktır diyebiliriz. Şimdi buradaki f eksi 1 gördüğüm yere eksi 4 yazacağım. F'in türevinde 1 arkadaşlar çift bir fonksiyondu. O zaman f eksi 1 de eksi 3'e eşit olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Onu da yazalım. O zaman f eksi 1 gördüğüm yere getirip eksi 3 yazıyorum. Eksi 2 ile eksi 4'ü çarparsam 8 elde ederim. 8 eksi 3'ten de sonucum ne gelecektir? 5 gelecektir diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.